Aferin benim kızıma.
Yavrusunda olduğu gibi yine Nisan'ı da kabullenmedi. Biz de bu sürece hızlıca şahit olup gözlemleyen arkadaşlarımız duruma müdahale ettik. Annesi kabullenmeyince ayırmak durumunda kaldık. Sonraki süreçte biz tabii anne kadar olamasak da elimizden geleni yaparak onun beslenmesi, tedavisi, bakımını üstlendik. Şimdi de yaklaşık 8. acaba kabullenebilir mi diye denemeler de yaptık. Önce tekrar tanıştırma, alıştırma sürecini denedik. Fakat annesi ısrarla kabullenmedi. Dolayısıyla artık
Gün içerisinde yaklaşık olarak 2 saate bir kendi doğa parkımızda yetişmiş olan keçinin sütünü taze taze sağaraktan 2 saate bir beslemesini yapıyoruz biberon yardımlarıyla. Buna istinaden gece beslenmesi için de nöbetçi bir arkadaş bıraktık. O arkadaşımız da sağ olsun 2 saate bir taze sağılmış keçi sütünden kendilerine veriyoruz Nisan Hanım'ın. Biz bebeğe nasıl bakıyorsak buna da aynı şekilde aynı değeri vererekten biberonlarla, beslemeyle keçi sütümüzde ilgi, alaka, şefkat çok daha fazlası diyebilirim.